Merhabalar, Kripto Sefa kanalına hoş geldiniz. Bu videoda Bitcoin ve altcoin'lerin analizlerini yapacağız. Genel olarak son durumlarını inceleyeceğiz. Arkadaşlar dünkü videoda da bahsetmiştim zaten. Bir süre önce Waves Coin'i canlı yayında takipçilerimizle konuşmuştuk. Takipçilerimize vermiştim. Değerlendirmeleri gerektiğini söylemiştim. Yükselebilecek potansiyelli bir coin olduğundan bahsetmiştim. Verdiğimiz yerden şu şekilde şu an bakmak gerekirse %133 güzel bir yükseliş yaptı. Dünkü videodan sonra da tam olarak %122'lik bir günde %122'lik bir güzel kazanç elde edildi. Waves bu aralar arkadaşlar çok hacimli bir coin. Zaten takibiniz olması gerektiğinden bahsetmiştim. Buralardan alım yapılabilir mi diye soran takipçilerimiz için şöyle bir şey diyebilirim. Yani zaten çok çok büyük bir yükseliş yaptı. Eğer alım bölgesi arıyorsanız ama 22 dolar seviyesine kadar bir düzeltme yaparsa 22 dolar 78 sent seviyesinden denenebilir diyebilirim. Yani şu an çok fazla yükseldiği için, çok çok büyük bir pump yediği için en tepeden almak arkadaşlar mantıklı değil. Yani yükselirse de üzülmeye gerek yok. Evet, tekrardan canlı yayınlarda da videolarda da zaten başka coinlerden bahsederiz. Böyle coinleri kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Genel olarak marketin analize dönmek gerekirse arkadaşlar bakın zaten sürekli bahsettiğim gibi Bitcoin'de güzel bir pump geldi. Aynı şu şekilde burada olduğu gibi güzel bir pump yiyeceğimizden bahsediyordum. Tam olarak dediğimde oldu. Tekrardan 42.449 dolar direncin üstüne kapatırsa Bitcoin 45.440 dolar seviyesini deneyecektir. Bu direnç bizim için çok önemli. Bu direnç kaç kere denemiş olmasına rağmen Bitcoin bu seviyeyi kıramadı. Bu seviyeden tekrardan satış baskısıyla karşılaştı. Ondan sonra zaten savaş sebebiyle düşüş yaşadı. Herkes 20.000 dolar seviyesini beklerken biz 20.000 dolar gelme ihtimalinin olmadığından zaten bahsediyorduk. Bugünkü yükselişte de kanıtlandı. Market şu an yeşil arkadaşlar. Listemiz yeşil. Genel olarak markette zaten yeşil şekilde markete bakmak gerekirse. Tüm altcoin'ler yeşil ışığı yaktı tabii ki. Evet arkadaşlar ama yani tüm altcoin'ler şu an tabii koyu yeşil yakmaya çalışıyor. Koyu yeşille yaktı ama yükselmeyen coin'ler, yükselmeyen çok büyük yükseliş yapmayan metaverse coin'ler için de işte her zaman dediğimiz gibi 45.440 dolar seviyesinin yani ortalama 45.500 dolar seviyesinin üstüne kapattığında önemli direncin üstüne kapattıktan sonra yükseliş, asıl yükseliş başlayacak arkadaşlar. Bu yüzden 45.500 dolar seviyesi bizim için önemli bir seviye diyebilirim. Şu an tüm altcoin'lerde zaten çok çok güzel bir yükseliş geldi. Yani listemize bakmak gerekirse arkadaşlar Luna'yı da bir süre önce söylemiştim. Bu aralar çok fazla hacimli bir coin olduğunu söylemiştim. İnanılmaz bir şekilde pump yedi şu şekilde 4 saatlik chartta. Yani tam olarak arkadaşlar 2 günlük bir sürede %37'lik kar bıraktı. Şu an listemizde en çok yükselen coinlerden birisi Luna ve Waves diyebilirim. Bu da aynı şekilde arkadaşlar bu coin kaldıraçta işlemlerde açık olmadığı için sadece spot grafiği olduğu için ve Binance'e listelendiği için çok yüklü bir hacim girebileceğinden bahsetmiştim. Aynı şekilde burada da güzel bir hacim girmiş arkadaşlar. Dünden beri coin %24'lük güzel bir yükseliş yapmış.
Yani tabii ki arkadaşlar bunlar çok kısa sürede yapılan yükselişler. Bu coinler, potansiyelli coinler buradaki yediği pump'tan zaten hacim barından çok güzel bir şekilde yükseliş yaptığını zaten anlıyoruz diyebilirim. Bu yükselişlerin devamının gelebilmesi için işte diğer altcoin'lerde de yükselişlerin devam edebilmesi için Bitcoin'de 45.500 dolar seviyesinin üstünde kapanış gelmesi gerekiyor. Böyle coinler tekrardan arkadaşlar zaten grafikleri güzel olan coinleri bulursak takipçilerimizle birlikte değerlendiririz. Canlı yayında zaten sürekli bunları konuşuyoruz. Çok konuşulan coinler, çok fazla Türk yatırımcısının olduğu coinlere bakmak gerekirse, Raka'ya bakmak gerekirse arkadaşlar şu an Raka kafasını kaldırmaya çalışıyor. Üstündeki satış baskısını atmaya çalışıyor. Şu şekilde bakmak gerekirse yavaş yavaş 20 günlük hareketli ortalamanın üstünde kapanması gerekiyor. Raka'da ilk önemli bölge olarak bakmak gerekirse bir 17 seviyesi bizim için önemli bir bölge diyebilirim arkadaşlar. 4 saatlik chartta 200 günlük hareketli ortalama olduğu için 17 seviyesi bizim için önemli bir bölge diyebilirim. Uzun süredir hareketli ortalamanın üstünde kapatamıyor. Her hareketli ortalamayı denediğinde 200 günlük hareketli ortalamanın üstünde kapatmayı denediğinde tekrardan satış baskısıyla karşılaşıyor. Burada da aynı şekilde olmuştu. Bu yüzden bizim için 200 günlük hareketli ortalama dikkat edilmesi gereken bir bölge diyebilirim. Metaverse coinleri zaten yavaş yavaş kafasını kaldırmaya başladı. Yükselişin devam edebilmesi için Bitcoin'de her zaman bahsettiğimiz 45.500 dolar seviyesinin geçilmesi gerekiyor. Metaverse coinleri arkadaşlar çok çok büyük pumplar yediği için çok çok büyük düşüşler yaşadı. Şu anki yükselişleri zaten çok çok büyük olacaktır diyebilirim. Raka'da takipçilerimiz bir yükselişin daha gelmeyeceğini düşündüğünde söylediğinde hocam daha asla Raka'da bir yükseliş gelmez dediklerinde şu şekilde bir yükseliş geldi arkadaşlar. O yüzden yani hani bir anlık bir pump gelir ve coin bir anda dirençlerini aşar ve yürür. O yüzden panik olmaya gerek yok. Her zaman hodl. Burada yükselişin geleceğinden zaten çok hacimli bir şekilde yükseliş geleceğinden bahsetmiştim. Şu anda da aynı şekilde olacak fakat sadece sabretmek gerekiyor. Siz sadece Raka'da değil tüm altcoin'lerde durum şu an bu şekilde diyebilirim. Bloktopia'da da aynı şekilde kafasını kaldırmaya yavaş yavaş başladı. Aynı Raka gibi tüm altcoin'lerde, tüm Metaverse coin'lerinde şu an hemen hemen aynı grafik var zaten. 200 günlük hareketli ortalamanın üstünde kapattığı zaman Bloktopia'da da bu seviye 20 seviyesi. Zaten yükselişine devam edecektir diyebilirim. Atlas'ta da aynı şekilde bunlar en çok konuşulan Metaverse coin'lerinden 3'ü arkadaşlar. Her hareketli ortalamayı denediğinde şu şekilde bakmak gerekirse satış baskısıyla karşılaşmış. 200 günlük hareketli ortalamanın üstünde kapatıp zaten yoluna devam ettiğinde satış baskısıyla karşılaşmayacak. Çünkü önünde bir satış baskısı oluşabilecek bir yer yok arkadaşlar. Herkes malı zararına sattı. Balina'nın tam da istediği şey yaşandı. O yüzden böyle coinleri dipten alıp beklemek gerekiyor diyebilirim sadece. Şu an BNB'de ve Ethereum'da da arkadaşlar. Şu an BNB'de Ethereum'da yavaş yavaş kafasını kaldırmaya başladı. Ethereum ve BNB'nin bizim için önemli pariteler olduğundan sürekli bahsediyorduk. Burada BNB tekrardan düşeni reteste gelmişti. Şu an kafasını kaldırmaya başladı. BNB'de de 407 dolar ve şu şekilde bakmak gerekirse 439 dolar seviyeleri kırıldığı zaman zaten denenecek ilk bölge 518 dolar seviyesi diyebilirim. BNB 518 dolar seviyesinin üstünde kapattığı zaman altcoin'ler arkadaşlar Ethereum paritesiyle birlikte tam olarak o zaman uçuşa geçecektir diyebilirim. Yani tabiri caizse. Ethereum'da da düşen trendimiz var şu şekilde. Düşen trendimiz 9 Şubat tarihinden geliyor. Şu an günlük chartta bakıyoruz. Düşen trend seviyesi kırıldığı zaman, yani 2876 dolar seviyesinin kırılımı geldiği zaman ve hareketli ortalamaların üstüne kapattığı zaman, 3222 dolar seviyesinin üstüne kapattığı zaman altcoin'lere asıl hacim o zaman gelecektir arkadaşlar. Bakın şu an total market cap'e de bakmak gerekirse, kripto para piyasasının toplam değerine bakmak gerekirse tekrardan kafasını kaldırmaya başladı. Kıramadığı direnç seviyesi 1 trilyon 925 milyar seviyesine kadar bir yükseliş yapmaya çalışıyor. Şu an tam olarak turuncu, yani 50 günlük hareketli ortalamada tutunmuş şekilde bu direnç aşılırsa zaten önümüzdeki ilk bölge 1 trilyon 925 milyar seviyesi diyebilirim. Bu seviyeden sonra zaten tekrardan yükseliş trendine oturmaya çalışır. Total market cap, yani kripto para piyasası toplam değeri ondan sonra da 2 trilyon 199 milyar seviyesini aşar ve ATH seviyesine kadar, yani şu ana kadar ulaştığı en yüksek seviyeye kadar ulaşır. 3 trilyon seviyesine kadar ulaşır. Ondan sonra zaten ilk hedefi 5 trilyon seviyesi diyebilirim kripto para piyasasının toplam değeri. Kripto para piyasası 5 trilyon seviyesine ulaştığında arkadaşlar altcoin'lerde yani 100x gibi rakamlar görebiliriz. Aynı 2020 boğasında yaşadığımız gibi bir yükseliş görebiliriz. Yani şurada olduğu gibi Bitcoin'de burada 3000 dolardan 69.000 dolara kadar bir yükseliş gelmişti. Boğanın başından sonuna kadar çekmek gerekirse şu anda da aynı şekilde olabilir. Çünkü Bitcoin çok çok büyük ve uzun bir süre düşüş yaşadı. Bu altcoin'lerde çok büyük düşüşler yaşadığı için, çok büyük hacimler çıktığı için ve satıcı baskısı çok yoğun olduğu için bu yükselişte büyük yükselişler görebiliriz diyebilirim. Yani genel olarak zaten Shiba bakmak gerekirse Shiba arkadaşlar, Shib'de de durum aynı diyebilirim. Şu şekilde bir grafiğimizi temizleyelim. Shiba'da bir düşen trendimiz vardı. Düşen trendi şu şekilde çizmek gerekirse tam olarak düşen trendimiz 1 Aralık 2021 tarihinden geliyor. Burada bir denemiş, 8 Şubat tarihinde düşen trend seviyesini kırmayı denemiş. Ondan sonra zaten tekrardan küçük bir düşüş trendine oturmuş. Şu an kafasını kaldırmaya çalışıyor. Eğer düşen trend seviyesini denerse, yani 279 seviyesini denerse şu şekilde şu an perp grafiğinden bakıyormuşuz arkadaşlar. Bir saniye normal grafiği açayım. Tam olarak şu şekilde bakmak gerekirse zaten tekrardan bir düşen trendimizi çizelim. Evet, şu an 2801 seviyesini denerse, yani düşen trend seviyesini kırarsa ve hareketli ortalamanın üstünde kapatmış oluyor zaten düşen trend seviyesinin üstünde atarsa eğer 2801 seviyesinden sonra ilk kırması gereken seviye şu şekilde 3400, 3530 seviyesi, sonrasında 3947 seviyesi ve ondan sonra bir önceki yükselişte yaptığı 5441 seviyesi, yani burada Metaverse ve Kraken listeleme haberi gelmişti. Markette birinci sıraya oturmuştu arkadaşlar hacimde. Fakat marketteki hacim yetersizliğinden ve Bitcoin'in düşüşü yüzünden Shiba direnç seviyesini kıramadı ve ATH seviyesine kadar yükselemedi. Zaten bu yükselişte yüklü hacimler yerse eğer markete tekrardan birinci sıraya oturursa Shiba'nın ilk geleceği yer 5460 seviyesi kırıldıktan sonra ATH seviyesi yani 8810 seviyesi. Ondan sonra da şu şekilde bakmak gerekirse arkadaşlar 15.000 seviyesi Shiba'da ilk hedefimiz diyebilirim. Çanak formasyonumuz bize 15.000 seviyesini gösteriyor Shiba'da. Zaten bunları detaylı bir şekilde videolarda bahsediyorum. Altcoin analiz videolarında bahsediyorum. Genel olarak market şu anda zaten yeşil. Düşen bir coin yok arkadaşlar. Şu şekilde bakmak gerekirse. Yani 2-3 tane tabii ki düşen coin var. Onun dışında çok çok düşen bir coin yok. Tüm altcoin'ler kafalarını kaldırmaya başladı. Waves ve Luna arkadaşlar bakın zaten şu şekilde bakmak gerekirse Waves ve Luna koyu yeşil olan 3-4 coin'den birisi. Bu coin'ler inanılmaz hacimler yediği için zaten takibinizde olması gerektiğinden bahsetmiştim. Kaydı açtığımızda Luna 102 dolar seviyesinde şu an 104 dolar seviyesine kadar bir yükseliş gelmiş. Yani inanılmaz bir derece hacim olduğu için coin gidiyor arkadaşlar. Bakın şu an ATH seviyesinin üstüne kapatmış şekilde. ATH seviyesi 103 dolar 75 sent seviyesi. Şu an ATH seviyesinin de üstüne kapattı. Eğer buradan short baskısı oluşmazsa şu şekilde bir denge işlem hacmimizi açalım. Short baskısı oluşmazsa kafasını kaldırmaya başlarsa tekrardan eğer denge işlem hacmi yani OBV aşağı kırmazsa zaten 150 dolara kadar Luna'da bir yükseliş görebiliriz diyebilirim. Waves ve Luna şu an inanılmaz derecede hacim yiyen coinler zaten. O yüzden takibiniz olması gereken coinler diyebilirim. Dolarda da küçük bir yükseliş geldi. Kafasını kaldırmaya başladı. 14 dolar 62 sent direncini kırmaya çalışıyor. Eğer bunun üstüne kapatırsa yükseliş görebiliriz diyebilirim dolar tarafında. Genel olarak Sand ve Mana'ya bakmak gerekirse hemen hemen aynı grafikler var Sand ve Mana'da zaten. Onlar da kafasını kaldırmaya ve düşen trendini kırmaya çalıştı. Mana'da 2 dolar 68 sent seviyesi düşen trend seviyemiz kırılım geldikten sonra ilk hedefi 3 dolar 54 sent seviyesi. 3 dolar 54 sent seviyesinden sonra şu şekilde bakmak gerekirse arkadaşlar 4 dolar 20 sent seviyesi ve ATH seviyesine kadar bir yükseliş gelir diyebilirim. Yani 5 dolar 91 sent seviyesine kadar bir yükseliş gelebilir diyebilirim. Sand tarafına bakmak gerekirse Sand'da ATH'tan gelen düşen trendimiz vardı. Bu düşen trend seviyemiz 3 dolar 71 sent seviyesini gösteriyor. Eğer Sand'da da zaten düşen trend seviyemiz kırılırsa ve hareketli ortalamaların üstüne kapatırsa ilk deneyeceği yer diyebileceğimiz yer 4 dolar 84 sent seviyesi. 4 dolar 84 sent seviyesinden sonra bu şekilde 6 dolar 97 sent seviyesi ve ATH seviyemiz yani 8 dolar 53 sent seviyesine kadar bir yükseliş gelebilir Sand tarafına bakmak gerekirse. Sand'da da zaten arkadaşlar yani hani ATH seviyesi kırıldıktan sonra 10 dolar ilk psikolojik direnci, 10 dolardan sonra 20 dolar seviyesine kadar bir yükseliş gelebilir. Metaverse alanında adını duyurmuş coinlerden ikisi Sandcoin ve Mana Coin. Genel olarak durum bu şekilde arkadaşlar. Yani hani yükselebilecek coinleri kaçırmamak için ve kripto para piyasasında en hızlı ve en doğru bilgiye ulaşabilmek için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kanala destek olmak isterseniz videoyu beğenebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.